Olacak iş değil ya. İnsan bu kadar mı şanssız olur?
Bizde şans olsaydı anamızdan kız doğardık Hüseyin abi.
Hayırdır Hüseyin? Çok mu susadınız oğlum? Bunlar ne böyle?
Espri yapma Yakup. Adamı hasta etme.
Ya anlatsanıza ne oldu?
İnternetten trafiğin durumuna bakıp tıkalı olan yerlerde arabalara su satmaya karar vermiştik Yakup.
E güzel fikir. Havalar da sıcak.
Ama evdeki hesap trafiğe uymadı işte.
Nasıl?
Biz gidene kadar trafik açılmış oluyor Yakup.
Şans yok bizde Yakup. Şans yok.
Koca İstanbul'da trafiğin açık olmasından şikayet eden bir siz varsınız herhalde Şükrü abi.
Oğlum bir işte kıvırın be. Bir işte kıvırın be.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.